Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir maç daha yapayım dedim bugün. Real Madrid Barcelona'ya karşı bizim kadromuz Casillas, Arbeloa, Marcelo, Pepe, Ram Sergio Ramos, Xabi Alonso, Diarra, Gago, Kaka, Benzema, Ronaldo. Böyle oynayacağız arkadaşlar. Hadi maçımıza geçelim. Arkadaşlar e, istediğiniz maçları yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, derece şeyleri şöyle gösterelim. Bizim kadromuz ve onların ilk on biri Valdes, Messi, İbrahimovic, Iniesta, Karim, Fernandes, Marquez, Guille, Abidri, Valdes. Onların kadrosu. Bizim kaptanımız Karim Benzema. Ve maç başlıyor. Benzema. Kaptan Benzema. Kaka. Kakalecca. Kaka. Kaka topu aldı. Kaka. Kaka açtı ortayı. Ronaldo. Benzema. Benzema kafayı vurdu ve gol attı Benzema. Kaptan Karim Benzema gol atıyor. İlk gol altıncı dakika. Karim Benzema. Karim Benzema topu aldı. Benzema vurdu. Top dışarıya gidiyor. Out. Valdes. Benzema'ya top geldi. Attı Kaka'ya. Kaka. Kaka şutunu çekti. Vurdu. Benzema'ya. Benzema. Benzema. Diğer faul yapıyor. Kaka. Kaka. Kaka şut denedi. Kaka vurdu. Kaleci Valdes. Arkadaşlar rakibimiz çok zorlu. Marquez vurdu. Kaleci Valdes. Pepe. Xabi Alonso. Xabi Alonso. Xabi Alonso şutunu çekti. Top dışarıya gidiyor. Xabi Alonso. otuzuncu dakika Benzema topu aldı. Benzema topu kaptırdı. Karim Benzema vuramıyor. Benzema. Ronaldo. Cristiano Ronaldo baskı yapıyor. Diarra topu aldı. Gago. Benzema attı Ronaldo'ya. Ronaldo pas. Ronaldo. Ronaldo alamıyor. Marcelo.
Ve arkadaşlar ilk yarı bitiyor. Real Madrid bir, Barcelona sıfır. İstatistiklerimiz. Kart görmedik daha. Faul bir tane. Hadi hemen öbür devreye, yani ikinci yarıya geçelim. Ve ikinci yarı başlıyor. Karim Benzema. Benzema top aldı. Benzema vurdu. Kaleci. Kaleci. Kaka. Kaka ortaya açtı. Gago kafayı vurdu. Ve gol. Gago. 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 Golü buluyor Gago. Real Madrid iki oluyor. iki sıfır oluyor. Benzema. Karim Benzema. Attı. Ronaldo'ya. Ronaldo geldi. Ronaldo geldi. Vurdu, gol attı Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Sü. Evet arkadaşlar, elli yedinci dakika, üç sıfırlık üstünlüğümüz var. Benzema. Benzema vurdu kaleci. Kaleci Valdes. Pepe. Benzema. Benzema Ronaldo'ya gelmedi top. Benzema topu aldı. Cristiano Ronaldo. Gol! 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 Cristiano Ronaldo on numaralı oyuncu gol atıyor. dört sıfır oluyor. dört sıfır oluyor. İşte Ronaldo'nun golü. Değişiklik yapıyorlar. Barcelona'lı oyuncular. Diarra. Faul. Iniesta. Iniesta. Gago. Gago. Sergio Ramos. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Sergio Ramos. Ramos kaptırdı. Faul yapıyor Ramos. Henry. Henry topu aldı. Henry, Pepe. Pepe geride kalıyor. Messi topu aldı. Lionel Messi vurdu Casillas. Casillas. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Karim Benzema. Benzema, kaleci Valdes. Messi oyundan çıkıyor.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo topu alamıyor. Taç. Ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar. Maç bitti. İstatistikler. Burada arkadaşlar. Kart hiç görmedik. Şutlarımız on üç. Onların bir. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İstediğiniz takım olursa atabilirsiniz. Belki biraz sonra Chelsea Chelsea Atletico Madrid maçı yapabilirim. Takipte kalın. Bay bay.